Merhaba arkadaşlar, benim adım Muhammed. Bugün sizlerle zürafa yapacağız. Zürafa yapımımıza başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve beğenme tuşuna basmayı unutmayınız. Ve zürafa yapımımıza başlıyoruz. İlk önce şu ben beyazı çevirdim. Siz nasıl isterseniz. Şu beyaz yeri şöyle tamamen kıvırıyoruz. Ve sonra şöyle mavi beyaz şöyle kıvırıyoruz. İki üçgenden oluşuyor. Sonra şöyle böyle zürafanın bacağı, arka bacağı ve ön bacağına geçiyoruz. Şu anda ön bacağı şöyle şurayı aynı şekilde böyle. Ve böyle yapıyoruz. Ve zürafanın bu zürafanın kafası. İşte zürafamız hazır.